Herkese merhaba. Arkadaşlar, Arcade Game, e, tabiri caizse nostalji e, oyunlarını oynayacağız. Bugün e, Tekken'den, Tekken'den bir başlayalım istiyorum. Evet, Tekken üçü arıyorum şu an. Bir saniye. Evet. Şuradan da hoparlör sesimizi açarsak. Arkadaşlar, videoda şu an ben görünmüyorum. Biliyorum, farkındayım. Sadece bu bölümü almak istedim. Sizlere o nostalji e, keyfini yaşatmak istiyorum. Demoyu hatırlıyorsunuzdur. Biraz bir demosunu izleyelim. Cihaz efsane, içerisinde on sekiz bin adet oyun var. Ee, popüler olan oyunlardan devam edeceğiz. PlayStation bir ile hayatımıza giren bir oyundu bu. Evet. Gördüğünüz gibi burada modların hepsi var. Bunları da zaman içerisinde deneyeceğiz. Özleyenler için P A L. Şimdi benim kanalımda karma bir e, video içeriği var. Oyunlar olsun, her şey.
Round one.
E, bundan sonra kanalda da e, oyun videoları da olacak. İyi seyirler, görüşmek üzere.
Fight. You win. Round two. Fight. You win.
Bu cihazda sadece Tekken üçte biraz sesler bazen geriden geliyor. Onu da çözersem.
You win.
Round two. Fight.
Cihazı satın almak isteyenler olsa mutlaka yorumlara yazacaklardır. E, Trendyol'da, hepsiburada nokta com'da, hatta kendi internet sitesinde winnex Arcade diye yazdığınız zaman e, cihazı satın almanız mümkün.
You win. Round one. Fight.
Telefon aksesuarları diye bir internet sitesi var. E, orijinal ürünü orada bulabiliyorsunuz. Wow!
Round two. Fight.
Şuna bir süper takayım da bir aklı başına gelsin. Right.
Win.
Şimdi ben burada bu adam öleyim. Hwoarang'ı bir alalım.
Round one.
Yakışıklıyı özleyenler vardır. Öldür. Öldür, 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 öldür. Vur. Tamam.
Round two. Fight.
Bunu bir...
Continue.
Şimdi.
Round fight.
Yapma ya. Yine tekrardan Paul aldı. Yapacak bir şey yok. Fazla basmışım. Dur ya, bu bizi öldürsün de bayağı enerjiyi götürdü. Hadi hadi hadi. Evet.
Round two. Fight.
Hadi. Daha.
You continue. Game.
Bundan sonra da Street Fighter'a gireceğiz. Street Fighter. Olmazsa olmaz arcade'de.
Round one. Fight.
Vay.
Round two. Fight. You win. Round one. Fight. Round two. Fight.
Evet, bir de <clears throat> Street Fighter'a bir girelim. Arkadaşlar bunda olmayan oyun yok. Eski ismiyle Hagar. Street Fighter bakalım bu hangi serisiymiş. Ee, birçok e, Street Fighter serisi var. Süperi var, hızlısı var, e, üç boyutlusu var. Var da var yani. E, PlayStation'daki gibi üç boyutlu olan değil ama farklı üç boyutlu olanı var. Yani e, keşfedemiyorsunuz bile, öyle söyleyeyim. O kadar fazla ki. Bakalım bu hangi serisi. En son hangisini oynadım bilmiyorum çünkü. Vay vay. Şimdi bir av, av, hava atalım. Uhu. Yandık. Bu biraz hızlı seriymiş gördüğünüz üzere. Uuu. Buradan alırsam benden iyisi yok. <laughs> Vallahi buradan aldım ha. Hadi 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 hadi, daha işimiz var hadi. Şu bir havada yakalasam.
Bak lan. İyi. Saniyeden <clears throat> saniyeden son anda götürdüm. Evet arkadaşlar, bu videolar bu şekilde. Ee, arkada oyunu e, gerçekten muazzam. Yani ben bu makineye hayran kaldım. Şöyle bir göstermek istiyorum ama. Şöyle. Umarım e, video gayet başarılı çıkmıştır. Mesela şu şekilde. E, bakın bu Ninja oyunu. E, dün de bunu oynamıştım. Gayet efsane bir oyun. E, Mustafa oyunu bu. Şu basketbol çok güzel bir basketbol. üç boyutluya yakın. Mortal Kombat. Mortal Kombat'ın üç dört falan var. E, şu oyun Art of Fighting iki diye geçiyor. Bu da efsane bir oyun. E, yorumlara hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazın. E, büyük ihtimal e, bu cihazda olacak. Veya bu gösterdiklerimden oynamamı istedikleriniz varsa e, yazın. E, bunları birlikte oynayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.